Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar, Ramazan ayınız mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Amin. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bedava UC nasıl alınır ve bedava klasik sandık kuponları nasıl alınır onları göstereceğim. Hepsi kanıtlı olacak arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi ve çekiliş var kanalımda, ona da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, etkinlik kısmına basıyoruz. Önerilenler diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın orada haftalık rapor yazıyor. Ona tıklıyoruz ve inceleye basıyoruz. Basalım. Sayfanın açılmasını bekleyelim. Haftalık rapor var, görüyorsunuz. Sezon 18'ini gösteriyor. Tabi bu kademe kademe artıyor. Size burada haftada ne yaptığınızı, ne kadar oynadığınızı bilmem ne, hepsini gösteriyor. En aşağı kadar indiğimiz zaman sezonluk kademe yarış paketi var. Tıklıyoruz ve bunları alıyoruz arkadaşlar. Burada ödüller var. İşte bonus challenge kartı, BP falan. Neyse, sayfamızdan çıkalım arkadaşlar. Gelelim mesajlar kutusuna. Mesajlara giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3000 BP'miz alabiliyoruz. 10 gümüş parçacığı alıyoruz arkadaşlar. Bir tane de kart alıyoruz arkadaşlar. Bonus challenge kartı. Tamam diyelim. Sayfamızı kapatalım. Arkadaşlar, arkadaşlarımız kısmına basıyoruz. Bakın orada iki arkadaş var. Ona tıklıyoruz. Sayfa açılıyor. Eski arkadaşlar kısmı. Eski arkadaşlar kısmından buradan biz istediğimiz, yani burada sunulan şeyleri bedavadan alabiliyoruz. Her gün bu puan yenileniyor. Arkadaşlarınız oyuna girdikçe bu puan arttıkça artıyor. Görüyorsunuz, ben alıyorum. Eski arkadaşlarım da var. Böyle siz de alabilirsiniz. Ben de bir boya alayım. Bir de gümüş parçacık alayım dedim. Klasik sandık kupon parçacıklarını videodan önce aldım arkadaşlar. O yüzden 5 5 yazıyor. Evet arkadaşlar. Bonus challenge kartını aldık. Peki abi biz ne yapacağız, bunu nasıl ucu alacağız dediğinizi duyar gibiyim. Hemen göstereyim arkadaşlar size. Oka basalım arkadaşlar. Maçlara basalım. Match diyor. Gördüğünüz gibi bonus yarışması var. Bonus yarışması daha açılmadı arkadaşlar. Maça başlanmadı diyor. O açıldığı zaman arkadaşlar siz ona rahat bir şekilde katılıp oynayabilirsiniz arkadaşlar ve ne kadar puan alırsanız o kadar çok UC alacaksınız arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Kanalımda çekiliş hala devam ediyor. Sağ üst kartlardan ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Takıldığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorumları görüyorum. Yorumlara da belirtebilirsiniz. Ben size dönüş yaparım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Girls with their.